Kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde ilk 6 ay için %24, 2025 ikinci 6 ay, 2026 birinci ve ikinci 6 aylar içinde gerçekleşen enflasyon üzerinden zam teklifi verildi.
Teklifler sonucunda
Karayolları, demiryolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklar, üniversiteler ve hastanelerin de aralarında bulunduğu kamu kurum ve kuruluşlarındaki 600 bine yakın işçiyi kapsayan 2025 yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde süreç devam ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan başkanlığında bakanlık binasında yapılan görüşmede 2025'in ilk 6 ayı için %24, 2025'in ikinci 6 ayı ve 2006'nın birinci ve ikinci ayı için ise gerçekleşen enflasyon üzerinden zam teklifi yapıldı. Yaklaşık yarım saat süren toplantıda işveren tarafını temsilen TÜHİS, işçi tarafını temsilen Türk İş ve Hak İş yetkilileri yer aldı.
600 bin kamu işçisi adına bugün Çalışma Bakanlığımıza davet edildik. Ve Çalışma Bakanlığımız bize bugün aylardan beri görüşmüş olduğumuz toplu iş sözleşme görüşmelerinde, müzakerelerde daha önceki sunmuş olduğu teklifler sonucunda bugün de üçüncü tekliflerini verdiler. Dolayısıyla daha önce biliyorsunuz %16, %17 birinci altı ay itibariyle teklif verildi. Bugün itibariyle birinci altı ay %24, ikinci altı ay gerçekleşen enflasyon, üçüncü altı ay gerçekleşen enflasyon, dördüncü altı ay gerçekleşen enflasyon adı altında verildi. Ancak sadece bu şekliyle bugün bize bu teklif verildi. Ancak esas sosyal haklar, çalışma düzeni, iş yerlerindeki iş yerlerine özgü sorunlar, bunların tamamı çok önemli. Ücretler kadar daha önemli. Orada da büyük ücretler var. Pazartesi itibarıyla tekrar bir araya gelinerek bu sosyal hakları, iş düzenini, iş yerine özgü sorunları pazartesi itibaren görüşeceğiz.
Kamuoyunun çalışma hayatında 600 bin kamu işçisinin toplu sözleşme müzakereleri 27 Şubat itibariyle malumunuz tekliflerimizi, taslağımızı hem Hak İş olarak, Türk İş olarak beraber oluşturarak bakanlık aracılığıyla TÜHİS'e bildirmiş olduk. Bugüne kadar 7 toplantı gerçekleşti. Ama son bugün verilen teklifte 3. teklif olarak karşımıza gelmiş oldu. Elbette ki bunlar bir teklif arkadaşlar. Sonuç itibariyle detayını, toplu sözleşme müzakerelerini her sendikalarımız elbette ki yapacak. Ama yine başkanımızın da ifade ettiği gibi koordinasyon kurulu olarak kendi kurullarımızda bunu tartışacağız. Önümüzdeki hafta İnşallah detaylı bir şekilde oturumlara geçmiş olacağız. Tabii bu arada Sayın Bakanlığımızın daha önce hem Hak İş'i hem Türk İş'i davet ederek her iş kolunun sorunlarını masaya yatıracak şekilde talepleri alması ve bunu müzakere sürecine dahil etmesi, bu gelişen ve sevindirici olan bir olay.